Şimdi Ali Asaf'la top havuzunda nesneleri arıyoruz.
Buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa, bir tane araba bulduk.
Araba.
Bir tane daha araba bulduk. Turuncu renk. Göster bakayım. Göremiyoruz ama göster. Göster göster, göremiyoruz. Heh. Başka şimdi bakalım ne bulacağız.
Araba.
Yine bir araba bulduk. Mavi renk.
Çiçek.
Bir tane çiçek bulduk. Ağaç. Yeşil. Oo, ufak bir tane çiçek daha bulduk. Sarı renk.
Başka. Banana.
Bir tane muz bulduk. Ama muzun rengi
Kırmızı.
kırmızı olmuş. O ne?
Kaka.
Top kırılmış.
Top değil. Kapak.
Kapak mı? Ha. Başka var mı? Bak o arkalarda da vardır belki. Oralara da bak.
Burada var.
Hayır, orada içine bak, o topların içine, aşağısına. Oraya oraya. Arkaya, içine bak topların. Belki orada da bir şeyler var.
Yok.
Yok mu?
Yok burada.
Tamam, o zaman yüz şimdi topların içinde. Yüz. Hadi. Yüzebilirsin. Ha? Saklan topların içine.
O zaman sen beni saklandın.
Vlad'la... Evet. Fatih Selim saklanmıştı ya, sen de saklan. Ama görüyorum seni.
Ama saklandın mı?
İçine gireceksin dayıcım, içine girmen lazım. Topların içine saklan.
Ama o zaman ben...
Böyle yat, arkaya doğru yat böyle. Arkaya doğru yat. Sonra böyle böyle yap, saklan içine. Bak orada daha çok top var. Oraya git, oraya saklan.
Aa, burada mı? Tamam.
Ali Asaf nerede? Saklanmış Ali Asaf. Saklanmış Ali Asaf. Yine geldi. Hadi gel.
Buradan çıkılıyor.
Gel şimdi öbür kayıcıktan kayalım.
Ama burada da top var. Sadece kayıcık var.
Hı hı.
Ayıcık.
Aa.
Ördek.
Aa, ördeği bulduk. Burada da varmış bak. Burada da var bir sürü. Dur.
Dinozor.
Hayır, bu ne?
Ve tavşan.
Tavşan. Bu?
Ayıcık.
Ayıcık. Bu? Kurbağa.
Kurbağa.
Başka yok. Buradan mı kayacağım? Hadi bakalım. Küçücük kayıcık.
Üçüncü kat. Kat.
Top havuzun içine kaydı Ali Asaf.
Kaybolduk.
Şimdi gidiyoruz tekrar yemek yemeye arkadaşlar. Bay bay.
Ben yemek yemeye gitmeyeceğim.
Bay bay. Hadi bay bay.
Ben gitmiyorum.
Tamam o zaman el salla. Bay bay.
Ben daha gitmiyorum.
Tamam el salla.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.